Gelenek Yerinin kanalına hoş geldiniz. Ben Veysel.
Ben de Barış.
Bugün matematikte iki kare farkındaki özdeşliklerdeki iki kare farkını işleyeceğiz. Bunun hakkında bir şeyler biliyor musun Barış?
Maalesef hocam.
Tamam, o zaman şimdi öğren öğrenebiliriz. Şimdi buradaki şelalelerin akma hızı kadar hızlı bilmen gereken şey toplama çıkarma formülü. Yani buradaki sayılarımız nedir? Birisi beştir, birisi altıdır. Buradaki iki sanki yokmuş gibi direkt ne yapacağız? beş ve beş eksi artı altı. Yani şurada bir toplayacağız. Topladık. Sonra çarpma işlemimizi koyacağız. Bir tane de çıkartma işlemi yapacağız. Yani beş eksi altı diyeceğiz. İşte formülümüz bu kadar Barış. Daha fazla uzatmamıza şey gerek yok. Bir de bu örneğimize bakalım. Buradaki sayılarımız kaç? Birisi altı, birisi on beş.
Birisi altı, birisi on beş.
Şimdi bunu bana söyle, ne yapacağız?
altı ile on beşi toplayacağız.
altı artı on beş devamında
Ee, çar-, çarpma işareti koyacağız. Ee, altı ile on beşi çıkaracağız.
on beşi çıkartacağız. Tamam, işte bu kadar. Şimdi birazcık daha pekiştirelim bu örneklerimizi. Buradaki sayılarımız <coughs> bazen x, y diye de verebilir. Ne yapacağız biz bunları? Sen söyle.
Vallahi bilmiyorum hocam.
Hemen bir top, bir tane de çık işlemimizi yapacağız. Burada arada çarpma işlemi olması lazım. Şimdi toplama işlemimizi yapalım. X artı y dedik. Sonra çarpım işaretim, şey, işaretimizi koyduk. Buradaki de nedir? X eksi y.
Y.
Çıkartma işlemimizi de yaptık. Peki burasında herhangi bir karesi var mı? Bak burasında hepsi ikisinin iki vardı, iki vardı. Bunun başında iki var mı?
Yok.
Yok. Yani karesi var mı? Yok. Bu neyin karesidir Barış?
beşin.
Bu dörtün.
dördün.
O zaman ben buna diye şöyle diyebilir miyim? beş, beş üssü iki eksi dört üssü iki. Şimdi ben bunu buradaki işe, işlemlerim gibi bir toplama ve çıkartma yapabilirim. Sayılarım kaç kaçtır? bir, beş, bir, dört.
bir, dört.
Hemen söyle bana ne yapacağız? İlk önce toplama
Be-, beş ile dördü toplayacağız.
beş artı dört, sonra
Sonra beş ile dördü çıkaracağız.
harikasın. Şimdi diğer videolarımızda görüşmek üzere.